Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, yirmi Eylül Cumartesi Diyarbakır yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla sizlerleyiz. bir numaralı Malka Moma, Elazığ'da Hüseyin Altınkılıç'ta çalıştı. altı yüz kırk altı nokta iki, son dört yüzü otuz buçuk oldu. dört numaralı Raziye Tay, Levent Taptık'la on sekiz Eylül tarihinde ters bir kenter yaptı. altı numaralı Ceyda Canım, Elazığ'da Hasan Altundağ'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk beş nokta altı, son dört yüzü otuz nokta bir oldu. yedi numaralı Heyfa, Muhammed Baran Çakmak'la on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk dört nokta altı, son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Hena Kız, İzzettin Güreke ile on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. on numaralı Javon Orak, Mustafa Işık'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk altı nokta altı, son dört yüz otuz nokta altı oldu. on bir numaralı Princess Bean, Şanlıurfa iç pistte Hasan Sökmen'le çalıştı. sekiz yüz bir sıfır iki, son dört yüz otuz iki buçuk oldu. bir numaralı Can Aylara, Mehmet Emin Doğan'la on sekiz Eylül tarihinde Şanlıurfa'da bir kenter yaptı. iki numaralı Queen Gorgo, dışta izlediğimiz safkan, içte ise Speeding Bullet var. Mustafa Işık'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. dört numaralı Sky Soul, Cumali Arda Mayda ile çalıştı. altı yüz kırk dört, son dört yüz yirmi sekiz nokta bir oldu. beş numaralı Cemiso, Halef Katı'yla Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk dört nokta üç, son dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu.
altı numaralı Hot Sugar on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. Sprintinde iki yüzü on üç nokta sekiz oldu. yedi numaralı Noble Kız Hasan Altundağ'la on beş Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi altı nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Pavlichenko Fethullah Felhan'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk son dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. dokuz numaralı Wartime Hero dışta önde izlediğimiz safkan, içte geride ise Aresket var. Cumali Arda Mayda ile on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk son dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. on numaralı Saklı Kapı Hüseyin Altınkılıç'la on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk bir nokta üç son dört yüz yirmi yedi oldu. on bir numaralı Blackstone Elazığ'da Mehmet Ali Aktürk'le on beş Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk iki nokta iki son dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. on iki numaralı Feriştah Kızı İçte izlediğimiz safkan, dışta ise Barbar Çakal var. Şanlıurfa'da Neşet Doğan'la çalıştı. altı yüz kırk nokta üç son dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. bir numaralı Bruce Banner Halef Katı'yla on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta altı son dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. iki numaralı Line Robero Şanlıurfa iç pistte Yusuf Cengiz'le çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta yedi son dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. üç numaralı Oğuz Başkan Şanlıurfa'da Aziz Akdemir'le bir kenter yaptı. dört numaralı Point of Exit Hüseyin Altınkılıç'ta on beş Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. beş numaralı Speedy Bullet Halil İbrahim Akka ile on sekiz Eylül tarihinde Şanlıurfa'da çalıştı. sekiz yüz elli altı buçuk son dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu.
altı numaralı Aresket, içte geride izlediğimiz safkan, dışta önde ise Wartime Hero var. Levent Taptık'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi altı buçuk oldu. yedi numaralı Tek Demirkır, Şanlıurfa iç pistte Aziz Akdemir'le bir kenter yaptı. sekiz numaralı Vigorous Gold, Hasan Altundağ'la on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. sekiz yüz elli dört nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. bir numaralı Onçao, Burkan Narçin'le on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. iki numaralı Green Runner, Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa iç pistte çalıştı. altı yüz kırk altı nokta altı, son dört yüz otuz nokta altı oldu. üç numaralı Queen of Victory, Mustafa Işık'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. sekiz yüz bir çift sıfır nokta sekiz, son dört yüz otuz bir oldu. dört numaralı Şans, Doğan Ünlü ile Şanlıurfa'da çalıştı. altı yüz kırk bir nokta bir, son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. beş numaralı Fremart, Hüseyin Altınkılıç'ta on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk nokta üç, son dört yüz yirmi altı nokta bir oldu. altı numaralı Kara Yürekli, Mustafa Işık'la on sekiz Eylül tarihinde Diyarbakır'da bir kenter yaptı. dört numaralı Komik Komedyen, İzzettin Güreke ile on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. beş numaralı Mozart, Mehmet Doğan'la on sekiz Eylül tarihinde Şanlıurfa'da çalıştı. sekiz yüz elli yedi nokta dört, son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. altı numaralı Sevinçli, Fethullah Felhan'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu.
yedi numaralı Moon Fairy, Mehmet Garip Can Polat'ta Elazığ'da çalıştı. sekiz yüz elli beş, son dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. sekiz numaralı Sarı Prenses, Elazığ'da Mehmet Doğan'la çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta yedi, son dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. dokuz numaralı Cavalry of Victory, İçte izlediğimiz safkan, dışta ise Miss Lia var. Mahmut Ünlü ile Şanlıurfa iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. on numaralı Dave Walker, İzzettin Güreke ile Diyarbakır'da bir kenter yaptı. on bir numaralı Rutbar, Mustafa Işık'la on sekiz Eylül tarihinde bir kenter yaptı. on iki numaralı Surprise Storm, Şanlıurfa'da Neşet Doğan'la çalıştı. altı yüz kırk nokta altı, son dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. iki numaralı Suruç Bey'i Şanlıurfa iç pistte çalıştı. iki numaralı Suruç Bey'i içte izlediğimiz safkan, dışta ise Yörükova var. Neşet Doğan'la Şanlıurfa iç pistte çalıştı. sekiz yüz bir sıfır üç nokta dört, son dört yüz otuz iki nokta dört oldu. üç numaralı Yılmaz Rüşen, dışta geride izlediğimiz safkan, içte önde ise Ataklı Kız var. on sekiz Eylül tarihinde İzzettin Güreke ile çalıştı. altı yüz kırk dört, son dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. dört numaralı Demir Atlas, Mehmet Şahin'le on sekiz Eylül tarihinde Elazığ'da çalıştı. altı yüz kırk altı nokta üç, son dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. beş numaralı Karamaho, Levent Taptık'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk yedi buçuk, son dört yüz otuz bir nokta üç oldu. altı numaralı Susuz Kurt, Fethullah Felhan'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. yedi numaralı Ziyat Ağa, İzzettin Güreke ile on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. sekiz yüz bir çift sıfır nokta üç, son dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu.
sekiz numaralı Ataklı Kız, içte önde izlediğimiz safkan, dışta geride ise Yılmaz Rüşen var. Burak Bektaş'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. altı yüz kırk üç buçuk, son dört yüz yirmi dokuz nokta bir oldu. dokuz numaralı Büyük Dilara, Fethullah Felhan'la on sekiz Eylül tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz otuz nokta dört oldu. on numaralı Görükova, dışta izlediğimiz safkan, içte ise Suruç Bey var. Şanlıurfa iç pistte Devran Şenbahar'la çalıştı. sekiz yüz bir sıfır üç nokta sekiz, son dört yüz otuz iki nokta sekiz oldu. on bir numaralı Ayaz Alış, Mehmet Doğan'la Elazığ'da çalıştı. Sprintinde iki yüzü on dört nokta iki oldu. on üç numaralı Hipotenüs, İçte izlediğimiz safkan, dışta Özben, geride ise Tünay var. Şanlıurfa iç pistte Mehmet Şakir'le çalıştı. sekiz yüz bir sıfır iki nokta dört, son dört yüz otuz bir nokta üç. on dört numaralı Doğan Prenses, Şanlıurfa iç pistte Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. altı yüz kırk sekiz buçuk, son dört yüz otuz üç oldu. on beş numaralı Bay Cevher, Şanlıurfa iç pistte Sergen Turan'la çalıştı. sekiz yüz bir sıfır dört nokta üç, son dört yüz otuz iki buçuk oldu. Sevgili izleyenler, yirmi Eylül Cumartesi Diyarbakır yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz. İyi günler dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.